Barajı geçtik.
Evet.
Bütün jokerlerimizi kullanmış olsak da barajı geçtik.
Kullandık. <laughs> Bir tane daha geliyor.
Ama barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkını da kazanmış olduk.
Kurtarıcımız.
Ve bildiğin üzere tabii ki artık süre sınırımız da kalktı.
Aynen.
Evet. Ve sırada yüz bin lira değerindeki sekizinci soru var. Soru geliyor. Hangi FIFA Dünya Kupası finalindeki son penaltı vuruşunda kalede Taffarel varken Roberto Baggio topu üstten dışarı atmış, İtalya kaybedip kupayı Brezilya almıştır? A. iki bin on dört Brezilya, B. iki bin altı Almanya, C. bin dokuz yüz doksan dört Amerika Birleşik Devletleri, D. bin dokuz yüz doksan İtalya. Futbollarımız nasıl?
Aşinayım. Aşinayım biraz ama Taffarel Brezilya kalecisiyken bir kere doksan İtalya'dan sonra Amerika doksan dört oldu. iki bin on dört Brezilya. Roberto Baggio'yu da anımsıyorum. Tabii yıl olarak baktığınızda da iki bin on dört değildir diyorum. iki bin altı bir ihtimal diyorum ama Taffarel iki bin altıda var mıydı? Çok emin değilim. doksan doksan dört zaten doksan sekizdeki Dünya Kupası'nı düşünürsek kupayı alan yerde oldu. Bu da beni e, iki bin on. Çift joker cevap hakkımı kullanmak istiyorum. İkisi arasında kaldım.
Son kararın.
Son karar.
Evet, ilk cevabını alalım.
bin dokuz yüz doksan C şıkkı bin dokuz yüz doksan dört Amerika Birleşik Devletleri son kararım.
Hangi takımı tutuyorsun?
Takım tutmuyorum.
Tutmuyor musun?
Hayır.
Sen de benim gibisin biraz aslında.
Kesinlikle tutmuyorum ama aşinayım. İzlerim.
Bütün erkeklerin bu futboldan haberinin olma zorunluluğu enteresan değil mi?
Evet.
<laughs> Yani ben çok anlamıyorum diyene böyle bakıyorlar.
Bayanlar da pek sevmez.
Nasıl yani?
Uzaydan mı geldin gibi bakıyorlar ama enteresan, birçok insan aslında
Malum.
ilgileniyormuş gibi gözüküyor olmasına rağmen ilgilenmeyen birçok arkadaşım var. Ama dediğim gibi konu açıldığında ya ben çok ilgilenmiyorum deyince böyle bir nasıl yani diye bakılıyor. Ama yani bu kadar geçmişe rağmen bayağı ilginiz var anladığım kadarıyla zaten.
Yani yaş itibariyle biraz daha hakimdik o zamanlar.
Evet.
Gençliğimizde.
Evet. Evet. İyi gidiyoruz. Ama bütün jokerlerimizi bitirdik.
Kullandık. <laughs>
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.